Türkiye 2020'de savunma sanayi alanında birçok ilki yaşadı. İlk uçuşunu 6 Aralık 2019'da yapan Bayraktar Akıncı, taarruzi insansız hava aracı sistem doğrulama testinde ikinci kez gökyüzüyle buluştu. 5000 fit irtifaya çıkarak 1 saat 6 dakika havada kaldı. Radar arayıcı başlıklı ilk milli görüş ötesi havadan havaya füze Gökdoğan test atışında kendini kanıtladı. Gökdoğan hedefe yüksek başarıyla angaje oldu. Türkiye'nin ilk milli insansız hava aracı motoru PD-170'in seri üretimi tamamlandı. Anka İHA'lar için üretilen motorlar TUSAŞ'a teslim edildi. Hassas güdüm kiti 84 lazer arayıcı başlığın test atışları başarıyla gerçekleştirildi. Savaş uçakları HGK-84'te hedefe nokta atışı yapıldı. Türkiye uçak gemisine sahip olma yolunda kritik bir eşiği geçti. Çok maksatlı amfibi hücum gemisi TCG Anadolu'nun liman kabul testleri başladı.
Şu anda tam değil ama yarı da olsa artık bizim de bir uçak gemimiz hamdolsun var.
Portatif hava savunma sistemi Sungur hazır hale geldi. Sistem ilk kez görüntülendi. 4, 3, 2, 1, atış serbest. Türkiye'nin ilk yerli deniz seyir füzesi Atmaca testleri başarıyla geçti. 200 kilometreden fazla mesafedeki hedefi tam isabetle vurdu. Güvenlik güçlerinin ihtiyaçları doğrultusunda bir zırhlı muharebe aracı için daha adım atıldı. Pars 6x6 mayına karşı korumalı aracın ilk montajı yapıldı.
2021 yılında Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve güvenlik güçlerimize teslimat süreci başlayacak.
Akıncı taarruzi insansız hava aracının ikinci prototipi 13 Ağustos'ta ilk kez havalandı. 9 günde 3 teste girdi. İlk testinde 1 saat 2 dakika, ikinci testinde 2 saat 26 dakika havada kaldı. Son testinde 9150 metre yüksekliğini geçti. O uçuşu tam 3 saat 22 dakika sürdü.
Şu anda 30 bin fitteyiz ve yaklaşık yarım saattir bu irtifadayız.
Savaş uçakları için geliştirilen Teber Güdüm Kiti mühimmat ilk kez bir insansız hava aracı tarafından atıldı. Aksungur İHA, Teber Güdüm Kiti takılı bombayla hedefe nokta atışı yaptı. Yerli ve milli deniz seyir füzesi Atmaca kendi navigasyon ünitesiyle fırlatıldı. Ufak bir sapma dahi olmadan hedefini buldu. Türkiye elektronik harpte gücüne güç kattı. Yüksek frekans kestirme ve dinleme sistemi Karakulak envantere alındı.
Evet, hazır mıyız?
İlk milli helikopter motoru TS-1400 test edildi. Kayseri'deki törende teslimatı yapıldı. Türkiye'nin alçak irtifa hava savunma füze sistemi Hisar A artı, TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen harp başlığıyla ateşlendi. Son kabul testinde yüksek hızla hedef uçağını başarıyla vurarak envantere girmeye hazır hale geldi.
Hisar A artı füzemizin seri üretimi hayırlı olsun.